Ruhları şad olsun diyoruz efendim.
Uğur Mumcu Parkımızın açılışına tekrar hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım. Birazdan açılışını yapacağımız bu parkın dışında halen devam etmekte olan birçok ilçemizdeki toplam yüz kırk yedi bin beş yüz metrekarelik yeşil alana sahip park, mesire alanı ve çeşitli rekreasyon alanlarının yapımları bazıları tamamlanmak üzere, bazılarında yapımı devam etmektedir. İçinde bulunduğumuz Uğur Mumcu Parkı toplam yedi bin beş yüz metrekare alana sahip çocuk oyun alanları, oturma alanları, yürüyüş alanları, biyolojik havuzun yer aldığı parkın peyzaj düzenlemesi daire başkanlığımız tarafından yapılmıştır. Çalışmalarımızda desteğini her zaman yanımızda hissettiğimiz, bizleri her zaman teşvik eden Büyükşehir Belediye Başkanımız Doçent Doktor Lütfü Savaş'a huzurlarınızda şükranlarımı sunar. Hepinize geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Burayı daha önce iki defa gezdim. Bugün de biraz hemen arkaya baktım. Gerçekten de yedi bin beş yüz metrekare içerisine çok şey sığdırılmış. Her yaşta insanımıza katkı verecek ve onların burada huzurlu bir şekilde zaman geçirmesini sağlayacak, biraz da spor yapmalarına katkı sağlayacak önemli bir alan olmuş burası. Öncelikle emeği geçen bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Son bir yılda dört yüz on bin metrekarelik alan içerisinde Hatay'ın her noktasında yeşil alan kazandırmış durumdayız. Amacımız Hatay'ı daha huzurlu, daha sakin, daha gezilebilecek ve marka değeri daha yüksek bir şehir haline getirmek. Yeşil alanla birlikte sadece burada değil, Expo alanında da yaklaşık iki yüz yirmi dönümlük alan içerisinde müthiş bir yeşil alan kazandırdık. İnşallah Turunçlu ve Sümerler mevkiine biraz önce Kenan kardeşimin dediği gibi elli beş dönümlük bir yeşil alan daha kazandıracağız ve akabinde de seçim öncesinde hem bu yeşil alanla birlikte arıtma tesisimizi yaparak en modern bir şekilde hem arıtma tesisini bitirmiş olacağız hem de kokudan, gürültüden uzak bir alan tesis etmiş olacağız. Şimdi gerçekten çok güzel bir şehirde yaşıyoruz ama geçmişten almış olduğumuz bu güzellikleri hem geleceğe taşımak hem de Hatay'ın marka değerini arttırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Düşünün, yetmiş altı tane belediye var. yetmiş altı belediye içerisinde sadece bitmiş iki tane arıtma tesisi vardı. Biri kör topal çalışan ve sorunların bütününü çözemeyen, etrafa koku yayan bir arıtma tesisi.
Turunçlu'daki bir tanesi de İskenderun'daki, ama bunlardan sadece bir tanesi doğru dürüst çalışıyordu İskenderun'daki. Şu anda Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak on üçüncü arıtma tesisimizi yapmanın onurunu taşıyoruz. İnşallah seçime kadar da iki arıtma tesisi daha bitireceğiz. Ama arıtmayı yaparken de yeşil alanlarımızı arttırmayı unutmayacağız. Önümüzde bir expo süreci var. Expo sürecinde inşallah Hatay'ın ve Hataylı'nın, Hatay'daki esnafın, Hatay'daki çiftçinin, Hatay'daki ticaret erbabının ve Hatay'daki turizmcinin bundan sonraki süreç içerisinde artar, artan bir trendle yüzünü güldürecek bir organizasyon içerisindeyiz. Her türlü sosyal, kültürel, eğlence faaliyetlerinin olduğu, gastronomisinin olduğu ve ticaretinin birçok noktasının orada döndüğü güzel bir organizasyon olacak. Orası için de Hatay halkı adım adım gün sayıyor. İnşallah o günde geldiğinde Hatay'daki en az altı ay sürecek bayramda hep birlik, birlik ve bütünlük içerisinde bu organizasyonun yapmanın onurunu taşıyacağız. Güzel parkımız bütün hemşehrilerimize hayırlı olsun. Geldiklerinde güzel vakit geçirsinler diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Parkımız tüm hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim. Ve bu park yapımını gerçekleştiren başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Lütfü Savaş'a ve nezdinde Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı'na buradan Defne ve Çekmece halkı olarak teşekkürlerimizi